Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Kripto para piyasasında büyük kazançlar elde etmek istiyorsanız o zaman gidip insanların zamanlarının çoğunu para ve dikkatlerini nerede harcadıklarını bulmanız gerekir. Aynı zamanda kurumların ve uzman yatırımcıların bahislerini koyduğu paraları da takip etmelisiniz. Bu videoda oyun sektöründeki takip edilmesi gereken üç coin'i sizlerle paylaştım. Videomuza geçmeden önce her zaman dediğim gibi, lütfen bunların hiçbirinin finansal tavsiye olmadığını unutmayın ve yatırım yapmadan önce kendi araştırmalarınızı yapıp ona göre hareket edin. Videomuzda inceleyeceğim ilk proje fifty Scape, Metaverse ve N F T oyunlarını kazanmak için dövüş oyunu. Bunları her zaman duyuyoruz ancak fifty Scape, sanal gerçeklik oyunlarıyla biniş içinde biniş yakalıyor. Çevrimiçi oyun ve V R platformları, sanal gerçeklik ile kriptoyu birleştiriyor. Vizyonları tarafından desteklenen sürükleyici, yüksek kaliteli V R deneyimleri yaratmaktır. Mordor sitesinin raporuna göre, en son teknolojiye sahip V R kulaklıklar ve ergonomik tasarımlı oyun sandalyeleri de dahil olmak üzere ileri teknoloji V R pazarı önümüzdeki birkaç yıl içinde neredeyse dört katına çıkacağı öngörülüyor. V R uygulamaları oyun sağlık eğitimi ve eğitim genelinde büyümeye devam ediyor. Bu gelişmelerden yola çıkarak V R ile ilgili kripto sektörü de büyüyeceğini öngörmenin kahinlik olmadığını düşünüyorum. Bu projede V R ile ilgili olduğu için takip edilmesi gereken bir proje olduğunu düşünüyorum. Proje yeni ekonomik modellerini Ethereum ağı üzerine inşa edilmiş Scape parası, özel birinci sınıf V R içeriğine erişim sağlamak için tasarlamış, aynı zamanda proje içinde özel oyun içi özelliklerin kilidini açıyor ve bu oyun dünyasında kendi topluluğunu oluşturuyor ve onlarla birlikte harekete geçmeyi planlıyorlar. Tokenomiklere geçecek olursak V R sektörünün büyümesine dair bir sinyal olarak, tokenların büyük bir kısmının ön satış için tahsis edildiğini, ekibin sıfır virgül yüz seksen yediden başlayarak farklı fiyat seviyelerinde bir dizi tur yaptığını ve tüm tokenları artırdığını görebiliyoruz. Web sitesinin ana sayfasında son turda sıfır virgül sıfır sıfır seksen yediye kadar ön satıştan faydalanabilirsiniz. Kısa bir kayıt işlemi sonrasında ön satışa katılabilirsiniz. Takım söz konusu olduğunda beş yüz bin doların biraz altında para toplamışlar ve halka açık bir şekilde karşımıza çıkıyorlar. V R ve geliştirme alanında uzun yıllara dayanan deneyimleri olduğunu belirtiyorlar ve daha fazla ayrıntı için LinkedIn profillerine göz atabilirsiniz. Şimdi de biraz yol haritalarına bakalım ve bulunduğumuz çeyrekteki yapmayı düşündükleri planlara göz attığımızda token listelemeleri CoinGecko gibi bilindik bir platformda listelenme ve oyunlarının fragmanlarını yayınlamaları gibi gelişmelerini görmekteyiz. Ayrıca proje donanım açısından kulaklık ve sandalye üzerinde çalışıyor ve karma dövüş sanatları, araba yarışı, kriket okçuluğu ve futbolu kapsayan oyunlar için projelerini geliştiriyorlar. Bu etkenler projenin dikkate değer olduğunu gösteriyor. Sizler de ön satışlarına katılmayı düşünüyorsanız ve proje hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız aşağıdaki açıklamadaki bağlantılara göz atabilirsiniz. İkinci sıradaki coin Nyan Heroes, bu proje Solana ağı üzerinde yapılmış ve konusu kedilere bir aşk mektubu olarak tasarlanmış yeni bir oyun. Bu bir silah oyunu ve tamamen kedilerin dev makineleri kontrol etmesiyle ilgili. Sizin için oyunun içeriğinin değil kazandıracağı paranın önemli olduğunu biliyorum ve siz de elbette hiçbir proje destek olmadan hayatta kalmayacağını bildiğiniz için yatırımcılarını merak ediyorsunuz. Biz de biraz bundan bahsedelim. Yatırımcıları arasında Mechanism Capital, Delphi Digital gibi büyük yatırım şirketlerini görüyoruz.
Hepsi çok büyük isimler var ortakları arasında, oyun donanımı ile tanınan uluslararası bir teknoloji şirketi olan ve aynı zamanda destansı oyunlarla çalışan, popüler Battle Royale oyunu Fortnite'ın geliştiricisi olan ve şu anda oyun oynamıyor olsanız bile muhtemelen adını duymuş olduğunuz Razer bulunmaktadır. Nyan Heroes şu anda ilk aşamalarda ve bazı ilginç airdroplar yayınlamak üzere, umarım oldukça iyi bir proje olur, bu yüzden radarınızda tutmanız gerekiyor diye düşünüyorum ve gerekli bağlantıları açıklamaya eklediğimi belirterek son projeye geçiyorum. Listedeki son sıradaki oyun projesi henüz yayınlanmadı, ismi ise Param. Param Labs, Birleşik Arap Emirlikleri merkezli bir oyun altyapısı girişimidir ve şu anda oyun geliştirmeye ve oyun oynamaya odaklanmıştır. Şu an flagship oyunu üzerinde çalışıyorlar ve oyunun Battle Royale tarzında bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Çoklu modlar, birebir modlar olmak üzere herkes için ücretsiz bir oyun yapmayı düşünüyorlar. Aynı zamanda Animoca Brands'tan stratejik bir yatırım da almışlar. Oyun camiası iyi bilir ki bu adamlar Web üç sektörünün önde gelen büyük şirketleri arasında yer alır ve bu içerik bile bu projenin ileride değerlenmesine tek başına bir etken olabilir. Bu sitenin de gerekli bağlantılarını açıklamalara ekledim. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.